Değerli adaylarımız, paralel parkta 1,5 yönteminden bahsedeceğiz. Yine aynı şekilde diğer yöntemde olduğu gibi ikili dubalardan herhangi birinin yanında duruyoruz. Sarı çizginin olduğu ikililerden herhangi birinin yanında durduktan sonra şu şekilde dubayı camımızın ucuna alıyoruz. Burada dediğim gibi kelebek camı da olabilir, olmasa da olur. Sonuç itibariyle uca alacağız. Daha sonra direksiyonumuzu sonuna kadar yine sağa çeviriyoruz. Burada muhakkak dörtlerimizi yaktık. Sol aynadan bakarak geliyoruz. Bize ait olan kaldırım kenarındaki dubayı görene kadar geleceğiz. Şu anda dubaları görmeye başladık. Mavi boyalı, yani toplam aslında 4 duba kalacak şekilde gördük. Arada hafif bir boşluk bıraktık. Daha sonra direksiyonumuzu 1,5 tur çevirdikten sonra şu sağda gördüğümüz duba ile aynayı aynı hizaya getiriyoruz. Hafif bir kulak arkası dediğimiz aynanın arkasında kalsa da olur. Tam hizada olsa da olur. Buradaki tek fark ne olur? Sarı çizgiye ya çok basarsınız ya az basarsınız. Şu anda aynayla dubamız aynı hizada. Sonuna kadar kaldığımız işe geri devam ediyoruz. Sonuna kadar sola çevirdik ve hiç erinmeden sağdaki aynamızı bu şekilde aşağı indiriyoruz. Gelmeye devam ediyoruz. Arka tekerimiz sarı çizgiyi ezdikçe ne yapacağız? Mutlu olacağız. Geldik. Şu anda arka tekerim sarı çizgiyi eziyor. Aracım eğer paralel bir şekilde durabilirse tek viteste parkı bitirmiş oluruz.